Herkes felsefenin Sokrates'le başladığını düşünür. Çoğunluk diyeyim hadi. Ama aslında felsefe Sokrates'ten önce başlamıştır. Presokratikler diye ayrı bir bölüm vardır. İşte bu Sokrates öncesi felsefede çeşitli fragmanlar, doksograflar, Wilhelm Capelle bunu yayınlamış. Oğuz Özügül, Oğuz Özügül bunu Almancadan çevirmiş. Kabalcı'dan çıkmış bir kitap. Bu metinlere doğrudan temas etmek bence felsefeyi yapmanın anahtarı. Başkalarının anlattıkları bir yere kadar, metinlerle doğrudan haşır neşir olacaksın. Sokrates'ten önce felsefeyle başlıyor. Grek felsefesinin ön öyküsü, evren doğum rapsodları ve düz yazılar. Burada Orfeusçuluktan alıyor. Hesiodos geliyor. Bunlar Yunan mitlerinin yazıya aktaran tipler, Hesiodos falan. Eski İonya doğa filozofları, bu önemli. Evren imgesi, felsefe, işte bu Anaximandroslar, Anex, Anaxagoraslar, değil mi? Anaximenes. Bunun evren imgesinden ve felsefesinden bahsediyor. Bak ayrı ayrı bölümler yapmış isimlere göre. Tabi Pitagoras, Kolofonlu Henophanes, Herakleitos, Efesli, Elea Okulu, Empedokles, gizemcilik, fizikçilik ve bitiyor.